Hava balonu. Balonu biliyoruz. Yolcu jeti. Zeppelin. Bu da bir hava balon tipi. Yolcu jeti okumuştuk. Hava bisikleti. O nasıl bir şey ya? Yolcu uçağı, helikopter. Delta kanat. Planör. Jet ve yolcu drone'u. Ha,
Şey, görüntü verme yeri.
film izleme. Uçaklar var orada.
Ne isteyeceğim
Uçak.
Bakın ne? Bu tatlı var.
Bunları göster tek tek diyor.
Tamam. Hadi. Jet uçağı. Jet. O değil.
Bu balon. Havada uçan balon.
Evet,
Bu jet. Bu, bu Zeppelin. Bu uçak.
Jet, jeti o bak. Bu jet olan bu. O jeti.
O şey de sekiz.
Çok güzel şeyler yapmışlar buralara.
Planör.
Hava taşıtları.
Mama.
Planör. Bu neymiş? Delta kanet.
Harika bir yer.
Güzel. Allah.
Yolcu drone. Drone. Helikopter. Hangisi helikopter?